Evet, şimdi geldik, başladık. Level bir açık, diğerleri kapalı. Oyuna başladık. Level birdeyiz. Şu an düşmanları yendik ya da puan topladık. Diğer levele geçeceğiz. Geçtik. Level ikideyiz. Level üçteyiz. Oyunu kapattık, açtık. Level üçe kadar açık. Diğerleri kapalı. Mesela şu an beşteyiz. beşten sonra başka bir bölüm olmadığı için ne yapacak? Bizim menüye atacak. Bastık, menüye attı bizi. İlk olarak şunu göstereyim. Level bire tıkladığımda beni level bire atıyor. Yani birinci sahneye atıyor. Butonlarımıza geldik. Bir tane script yazdık. Bu script'i on click olarak attık. Hemen o script'i göstereyim. Bir tane level index, yani hangi sahneyi açacağımızı anlamamız için. Bir tane de sahneye yüklemek için gereken kod. Birinci sahnenin açılmasını istiyoruz. Yani şu indeksteki sahneyi yükle. Birinci levelin butonundayız. Bir yazmışız. İndeksi bu. İkinci sahnenin indeksi bu. Böyle böyle gidiyor. Yani bu işlem sadece şu işe yarıyor. Tıkladığım zaman beni yazdığım sahneye atsın. Bu kadar. Şimdi geldik next level butonuna. Next level isminde script yazmışız. Onu da on click olarak atmışız. Sonra da gelip next level check isimli fonksiyonu seçmişiz. Sahne indeksimiz ve geçilen level sayımız başlangıçta şu anki olduğumuz sahnenin kaçıncı sahne olduğunu anlamak için şöyle bir işlem yapıyoruz. Pref kullandık. Geçilen level sayısı isimli bir verimiz var. Onu burada çekmişiz. Get integer demişiz. Niye? Çünkü biz integer bir değer tutuyoruz şu an. Sonra biz butona tıkladığımızda çalışacak olan fonksiyon buydu, değil mi? Önce bir neyi kontrol etmişiz? Eğer sahne indeksimiz beşe eşitse, yani biz şu an son sahnedeysek, ondan sonra geçeceğim bir level olmadığı için sen gel bizi menüye atlıyoruz. Menüde ne varmış? Hemen bakalım. Level sıfır isimli sahneyi aç demişiz. Peki level sıfır isimli sahnemiz nerede? Hop şu. Else demişiz. Yani beşinci sahnede değilsek onun da içine bir tane koşul sunmuşuz. Demişiz ki geçilen level sayımız küçük mü sahne indeksimizden? Şimdi şöyle, şu an level birdeyiz. Herhangi bir şekilde ben buna basmadım. Yani level ikiye geçmedim. O yüzden şu an geçilen level sayım benim sıfır. Ama sahne indeksim bir. Yani geçilen level sayım sahne indeksimden küçük. Bu şart sağlanıyor. Geldik bunun içine girdik. Burada ne yapmışız? Önce bir geçilen level sayımızı güncellemişiz. Neyle? Şu anki sahne indeksimizde. Yani mesela biz şu an sahne birdeyiz ya, biz bu butona bastık. Geçilen level sayımız da bir olacak. Sonra geçilen level isimli verimizi güncelleyeceğiz. Neyle? Az önce bir yaptığımız arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra da sıradaki leveli yükle. Nasıl yüklüyoruz? Sahne indeksimiz, yani mesela biz şu an birinci leveldeyiz ya, bir artı bir ikinci levele gideceğiz. Eğer sahne indeksimiz üç ise üç artı bir dördüncü levele geçeceğiz. Yani şu işlem bizi level ikiye attı ve toplamda geçtiğimiz level sayısını arka planda tutuyor. Şimdi geldik bunları kapatıp açmaya. Mesela şu an ilk iki level açık, diğerleri kapalı. Level buton çek, hemen gelelim o script'e bir bakalım. Buton dizimiz var. Başlangıçta ne yapmışız? Geçilen level isimli değerimizi güncellemişiz. Neyle? Az önce ayarladığımız prefler vardı ya, kaydettiğimiz veri bunu kendine bir çekiyor, tamam mı? Bir tane de for döngüsü yapmışız. Level butonumuzun uzunluğu kadar. Şimdi döngü baştan sıfır olarak başlıyor. I eşittir sıfır. Level butonumuzun sıfırıncı elemanının aktifliği ne olsun? Buraya normalde true ya da false yazmamız lazım ama biz şu şekilde yapacağız. Başlangıçta sıfır olan i küçük mü ya da eşit mi? Neye? Geçilen level sayısına. Şimdi oyunun başında eğer hiçbir level geçmemişse geçilen level sayısı sıfır olacak. Şimdi sıfır sıfırdan küçük mü? Değil. Ama sıfır sıfıra eşit. O yüzden burası true dönecek. Yani bizim butonumuzun aktifliği true olacak. Şimdi true olduğunda ne oluyor? Bu şekilde tıklanabilir oluyor. Hadi eyvallah, gittim ben.